Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalından bir kez daha merhaba. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Biyotik Yayınlarına ait AYT denemelerinden 15.sini cevaplandırmaya çalışacağız. Soruları değerlendirmeye başlamadan önce alttaki bölümden kanalımıza abone oldunuz ve videomuzu beğendiyseniz ilk sorumuzda başlayalım. İnsanlarda proteinlerin yapı taşları olan amino asitler oksijenli solunumda yıkılarak 3. dereceden enerji kaynağı olarak kullanılmaktadır denmiş. Burada 3. dereceden ifadesi aslında hücrenin karbonhidrat ve yağları solunumda yıkmayı tercih ettikten sonra bu moleküllerin bitimiyle birlikte proteinleri solunuma dahil etmesini ifade eder. Buna göre proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin oksijenli solunumda yıkılması sırasında demiş. Verilen moleküllerin çıkış sırası aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi olmalıdır. Amino asitlerin birbirinden değişik sayıda karbon atomu içerdiğini biliyoruz. Amino asitlerin solunuma dahil edilmesi esnasında yapılması gereken ilk iş yapılarındaki amino grubunun çıkarılmasıdır ki biz buna deaminasyon adını veriyoruz. Yapıdaki amino grubunun çıkarılmasıyla ilk oluşacak molekül azotlu bir boşaltım atığı olan ve zehirli olan amonyaktır. Dolayısıyla ilk sırada amonyağın oluşması gerekecektir. Daha sonra deaminasyon süreci neticesinde kalan amino asit parçası ise karbon sayısına göre oksijenli solunumun değişik kademelerinden reaksiyona girebilme yeteneğindedir. Bu süreçte sonrasında karbondioksit çıkışı gözlenecektir ve son oksidasyon evresindeki ETS neticesinde de su oluşumu gözlenecektir. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı 3, 1, 2 şeklinde verilen E seçeneğidir. İkinci sorumuz enerji dönüşümleriyle ilgili yine. Aşağıdakilerden hangisi fotosentez, kemosentez, fermentasyon ve hücresel solunum tepkimeleri için ortaktır? Yani burada kastedilen oksijenli ve oksijensiz solunum süreçleri. İnorganik maddelerden enerji elde etme demiş. Burada biz kemosentetik canlıların inorganik maddeleri oksitleyerek enerji açığa çıkardığını, ATP sentezlediğini ve bu ATP'yi de karbondioksit ve suyu birleştirmek üzere kullandığını hatırlıyoruz. Fakat diğer süreçlerde böyle bir durum söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla A seçeneği ortak değildir. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile ATP sentezleme. Bunu işaretleyen arkadaşlarım substrat düzeyinde fosforilasyonun tüm canlılarda ortak olduğunu değerlendirmiş olabilirler. Fakat substrat düzeyinde fosforilasyon fotosentez tepkimelerinde gerçekleşen bir durum ifade etmeyecektir. Dolayısıyla bir ortaklık yoktur.
Glikoliz tepkimelerini gerçekleştirme. Yine burada fermentasyon ve oksijenli solunum için glikoliz ortaktır. Yalnız fotosentez ve kemosentezde gözlenmeyecektir. Ki yine substrat düzeyde fosforilasyon kemosentez tepkimeleri için de geçerli değildir. Enzim katalizörlüğünde gerçekleşme demiş. Bu süreçlerin hepsinde belli sayıda enzim kullanılacaktır. Karanlık ortamda gerçekleşme durumu ise fotosentez için geçerli olmayacaktır. İkinci sorumuzun doğru seçeneği D olmalıdır. 3 numaralı sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki şekilde gazların, besinlerin, suyun ve atıkların 3 sıvı kompartımanı arasındaki geçişleri verilmiştir denmiş. Şekilde numaralandırılan geçişlerden hangileri boşaltım olarak değerlendirilebilir? Biz bir süreci boşaltım olarak değerlendireceksek burada bir metabolik atığın oluşması, hücrelerin metabolizmaları sonucu ve bunun vücuttan uzaklaştırılması gerekecektir. Bu bilgiler ışığında buradaki numaralandırılan süreçlere bakalım. Bir numaralı süreçte akciğerlerden alınan oksijen kan plazması doku sıvısı aracılığıyla daha sonrasında doku hücrelerine ulaştırılmış. Bir numaralı süreç bir boşaltım olarak değerlendirilemez. 2 numaralı süreç ise bize hücrelerin metabolizmaları sonucu oluşturdukları karbondioksitin vücuttan atılımını ifade eder ki bu bir boşaltım sürecidir. Yine sindirim kanalından su ve iyonların emilmesi ve daha sonrasında da hücrelere ulaştırılması ifade edilmiş 3 numaralı süreçte bu bir boşaltım olmayacaktır. Yine besinlerin emilmesi ve sonrasında da oluşmuş olan monomerlerin dokulara iletilmesi ile ifade edilen 4'te bir boşaltım süreci değildir. Fakat 5'te su ve iyonların vücutta gerekenden fazlasının böbrekler tarafından uzaklaştırıldığını görüyoruz. Eşik değerin üzerindekilerin. Bu bir boşaltım sürecidir. Yine azotlu boşaltım atığı olan ürenin böbrekler tarafından atılması da bir boşaltım süreci olarak değerlendirilebilir. İlgili sorumuzun doğru cevabı 2, 5 ve 6 olan B seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakalım. İnsanda solunum gazlarının taşınması sırasında meydana gelen bir dizi tepkime şöyledir denmiş. Verilen tepkimelerden hangilerinin kandaki pH'ın düzenlenmesinde rolü vardır diye bir soru yöneltilmiş. Öncüllerde verilen süreçlerin tamamı karbondioksitin vücutta taşınmasıyla ilgili süreçlerdir ve tamamı kanın pH'ın ayarlanmasında görev üstlenir. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir.
Beşinci sorumuza bakalım. Ses dalgalarının kulak kepçesiyle toplanıp sesin beyinde algılanması sürecinde yapılarının görev alma sırası aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir denmiş. Ses dalgaları kulak kepçesiyle toplandıktan sonra, ki kulak kepçesi karasal memelilere özel bir yapıdır. Toplandıktan sonra işitme kanalına, yani dış kulak yoluna iletilir. Dolayısıyla sıralamaya 5 ile başlamamız gerekecektir. İşitme kanalı da ilerleyen ses dalgaları kulak zarına ulaşacaktır ki kulak zarı dış kulakla orta kulak arasında sınır teşkil eder. Kulak zarında oluşan titreşimler çekiç, örs, üzengi kemiklerine iletilecek ve daha sonra üzengi kemiğinin temas halinde olduğu oval pencereye gelecektir. Oval pencerenin titreşimiyle birlikte perilenf ve endolenf sıvıları bundan etkilenecek ve ses dalgaları salyangozdaki sıvı ortamda ilerlemeye başlayacaktır. Dolayısıyla ilgili sorumuzda sıralama 5, 1, 4, 2, 3 şeklinde olmalıdır ki bu da E seçeneğinde verilmiştir. Altıncı sorumuza bakalım. Fotosentez süreçleriyle ilgili aşağıdaki şekilde prizmadan geçirilen beyaz ışığın dalga boylarına ayrılması sağlanarak belli bir çeşit dalga boyunun klorofil çözeltisi üzerine düşürülmesi ile galvanometredeki akım değeri ölçülmüştür denmiş ve burada aşağıdaki yorumlardan hangisinin yapılamayacağı bize sorulmuş. Dilerseniz düzenekleri inceleyelim. 1 numaralı düzenekte beyaz ışık prizmadan geçirilmiş ve belli bir dalga boyu seçilerek klorofil çözeltisi üzerine düşürülmüş. Klorofil çözeltisinde soğurulmayarak karşı tarafa geçebilen fotonların enerjisi sayesinde galvanometrede bir akım değeri ölçülmüş ki bu akım değerinin bir hayli fazla olduğunu görüyoruz. Bu akım değerinin fazla olması ilgili dalga boyunun klorofil tarafından soğurulmadığını, dolayısıyla bu dalga boyunda fotosentezin nispeten düşük gerçekleştiğini bize söyler. O halde birinci düzenekteki fotosentez hızı daha düşük olmalıdır. İkinci düzenekte tercih edilen dalga boyu ise klorofil çözeltisi tarafından oldukça yüksek miktarda soğurulmuştur. Bu soğurulma neticesinde karşı tarafa daha az foton geçebilmiş ve galvanometrede okunan akım değeri de nispeten düşük olmuştur. O halde bir çıkarım yapacaksak 2 numaralı düzeneğe maruz bırakılan bitkinin fotosentez hızı 1 numaralı düzeneğe maruz bırakılan bitkinin fotosentez hızından yüksek olmalıdır.
Buna göre yapılan deneyde diyor hangisi yapılamaz? A seçeneğine bakalım. 1 numaralı dalga boyu ile aydınlatılan bitkiler 2 numaralı dalga boyu ile aydınlatılan bitkilerden daha hızlı fotosentez yapar. Bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Diğer seçeneklere de bakalım. 1 numaralı dalga boyu yeşil, 2 numaralı dalga boyu mavi ışığa ait olabilir. Biz yeşil ışığın yüksek oranda klorofil tarafından yansıtıldığını biliyoruz. Dolayısıyla burada karşı tarafa geçen fotonlar fazla olduğuna göre burası yeşil, 2 numaralı dalga boyu ise yüksek oranda soğurulduğuna göre mavi olabilir. 2 numaralı dalga boyuyla aydınlatılan bitkiler 1 numaralı dalga boyuyla aydınlatılan bitkilere göre birim zamanda daha fazla karbondioksit tüketir. Evet, daha hızlı fotosentez yapacakları için bu bilgi de doğrudur. 1 numaralı dalga boyuyla aydınlatılan bitkiler 2 numaralı dalga boyuyla aydınlatılana göre birim zamanda daha az kütlece artış gösterir. Bu da fotosentezin düşük olmasına bağlıdır. E seçeneğine de bakalım. 2 numaralı dalga boyuyla aydınlatılan bitkilerden atmosfere salınan oksijen oranı 1 numaralı dalga boyuyla aydınlatılan bitkilere göre daha fazladır bilgisi de doğrudur ve bunların hepsi fotosentez hızıyla ilintilidir. 7. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi endokrin sistem hastalıklarından değildir denmiş. Zaten seçeneklere hemen baktığımızda A seçeneğinde ülser denmiş. Mide iç dokusunda yaraların oluşması enfeksiyon neticesinde ülser bir sindirim sistemi hastalığıdır. Dolayısıyla 7. sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Şekersiz diyabet böbreklerin seyreltik idrar oluşturması demiş ki bu ADH hormonunun eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkar. Kretenizm cüceliği demiş. İnsanların çeşitli organlarının yeterince büyüyememesi, bu da tiroksin eksikliğiyle ortaya çıkar. Basit guatr denmiş. Tiroid bezinin çok çalışarak büyümesi, bu da tiroksin miktarının azlığına bağlı olarak TSH'ın çok fazla salgılanması neticesinde tiroid bezinin kütlesindeki artışı, hücre sayısındaki artışı ifade eder. Graves ise metabolizma hızının normalin üstünde olması olarak verilmiş. Bu da endokrin sistem rahatsızlıklarından biridir. 8'e bakalım. İstemli kas hareketleri 5 duyu organı ve hafıza merkezinde bulunduran beyin kısmı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir denmiş. Seçenekler değerlendirdiğimizde 8. sorunun doğru cevabı C seçeneği, yani beyin korteksi olmalıdır.
9. sorumuz santral doğma süreçleri ile ilgili. Aşağıdaki şemada santral doğma mekanizması gösterilmiş olup genetik bilginin aktarım yönleri numaralandırılmıştır denmiş. Buna göre insana ait ince bağırsak epitel hücrelerinde numaralı genetik bilgi aktarım yönlerinden hangileri gerçekleşir? Burada ince bağırsak epitel hücrelerinin ortalama 5 günde bir kendini yenilediğini biliyoruz. Dolayısıyla bu hücreler mitoz bölünme özelliği gösteren hücreler olacaktır. O halde ilgili hücrelerde DNA'nın kendini eşlemesi yani replikasyon görülmelidir. Yine DNA üzerine RNA yazılması sürecine transkripsiyon adını veriyoruz. Protein sentezinin önemli süreçlerinden bir tanesidir. Bu da gerçekleşecektir. RNA'nın kendini eşlemesi diye bir süreç söz konusu olmayacaktır. Ve dördüncü süreçte de RNA üzerinden protein sentezi demiş, translasyon dediğimiz süreçte gerçekleşecektir. Proteinden RNA'ya bir bilgi aktarımı bu hücreler için söz konusu değildir. Dolayısıyla 4 numaralı süreci alamayız. 5 numaralı süreçte ise RNA üzerinde DNA sentezi yapılmış. Bu da insan hücreleri için geçerli bir durum ifade etmez. Bu süreç sadece bazı virüslerde kodlanmış özel enzimlerle, reverse transkriptaz dediğimiz enzimlerle gerçekleştirilebilir. Burada bağırsak epiteli için geçerli bir durum ifade etmeyecektir. Dolayısıyla ilgili sorumuzun doğru cevabı 1, 2 ve 4 şeklinde verilen B seçeneğidir. 10. sorumuzda devam edelim. Ökaryot bir hücrede transkripsiyon ve translasyon sürecinde meydana gelen olaylarının gerçekleşme sırası bize sorulmuş. Hemen öncülleri okuyalım ve sıralayalım. Ribozomun küçük ve büyük alt birimlerinin birleşmesi denmiş. Bunu tetikleyen olayın mesajcı RNA'nın ribozomun küçük alt birimine bağlanması olduğunu biliyoruz. Metiyonin taşıyan taşıyıcı RNA'nın mesajcı RNA'daki başlatma kodonuna bağlanması denmiş. Mesajcı RNA'nın çekirdekte işlenmesi ve polipeptit zincirinin uzaması denmiş. Bu süreçlerde, bu verilenlerde önce gerçekleşmesi gereken mesajcı RNA'nın sentezlenmesi ve işlenmesidir. Dolayısıyla 3 başlangıçta yer almalıdır. Daha sonrasında mesajcı RNA'nın ribozoma bağlanması gerçekleşecektir. Bu bağlanmadan sonra metiyonin taşıyan taşıyıcı RNA ilgili yapıya dahil edilecektir. Bu dahil edilme neticesinde ribozomun büyük ve küçük alt birimleri birbirine bağlanacaktır. Dolayısıyla bir daha sonra gelmelidir ve sonrasında da polipeptit zincirinin uzama evresi gerçekleşecektir başlama evresinden sonra. Dolayısıyla doğru sıralama 3, 2, 1, 4 şeklinde olmalı ve C seçeneği işaretlenmelidir.
11. sorumuza bakalım. Yukarıda verilen örneklerden hangileri popülasyonun J tipi büyüme yaptığını gösterir demiş. Biz popülasyonlarda iki tip büyüme eğrisi görüldüğünü, bunların S tipi ve J tipi olduğunu biliyoruz. Ki S tipi daha genel görülen bir büyüme tipi iken J tipi daha çok küçük böcek popülasyonlarında ya da bir doğal afet sonucu sayıları oldukça azalmış popülasyona sahip bireylerde, popülasyona ait bireylerde gözlenebilen ve denge evresi görülmeyen, mevsimsel olarak hızlı artışın görüldüğü, daha sonrasında da hızlı çöküşün görüldüğü büyüme tipidir. Bu bilgilerle birlikte öncüllere bakalım. Bir akarsudaki balık türünün bıraktığı çok sayıdaki yumurtadan sadece bazılarının gelişme şansı bulması burada S tipi büyüme eğrisine örnek verilebilir. Yılın bazı dönemlerinde bir göldeki fitoplankton yoğunluğunun aşırı artması burada mevsimsel dönemler ve çevresel şartlardaki değişime bağlı hızlı bir artış J tipi büyümeye örnek gösterilebilir. Bazı çekirge türlerinin afete yol açacak şekilde çoğalması, burada da yine taşıma kapasitesi oldukça aşılır ve J tipine örnek verilebilir. Bir geyik türünün taşıma kapasitesine ulaştıktan sonra denge fazında kalarak daha fazla yeni birey oluşturmaması. Biz denge fazının S tipi büyüme eğrisinde gözlendiğini biliyoruz. 11. sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3, yani B seçeneği olmalıdır. Evet, 12. sorumuz üriner sistemle ilgili. Biyoloji öğretmeni Ali'ye üriner sistem konusunu çalışmasını ve üriner sistemle ilgili sunum hazırlamasını istiyor. Ali, üriner sistemin bir çift böbrek, bir çift üreter, idrar kesesi ve üretradan oluştuğunu söyledikten sonra slaytlarını tek tek tahtaya yansıtıyor. Ali'nin sunumunda yer alan bilgilerden hangisi yanlıştır denmiş. A seçeneğine bakalım. Böbrekler uzun süreli açlıklarda amino asitlerden glikoz sentezleyerek kan şekerini yükseltir. Bu bilgi doğrudur ve bu durumlarda böbreklerden aslında kana verilen şeker karaciğerden verilenle yarışır vaziyettedir. Böbrekler bu süreçte önemli organlardır. B seçeneğine bakalım. Böbrekler kanda bulunan üre, amonyak, kreatinin ve benzeri zehirli atıkları su ile karıştırarak idrar adı verilen oluşumu yapar ve kandan uzaklaştırır demiş. Burada verilen bilgi de üriner sistem için doğrudur. Böbreklerde idrar oluşumunu sağlayan fonksiyonel birimlere nefron denir. Evet, böbreklerin işlevsel birimleri nefron adını almaktadır.
Böbrekler sağlıklı insanlarda kandaki fazla glikozu idrarla atarak kan şekerinin dengelenmesini sağlar. Sağlıklı insanların idrarında biz glikoza rastlanmadığını biliyoruz. Dolayısıyla Ali'nin slaytındaki bu bilgi yanlıştır. E seçeneğine de bakalım. Böbrekler kan pH'i düştüğünde asidik maddeleri atarak, kan pH'i yükseldiğinde ise bazik maddeleri atarak kan pH'ini dengeler ifadesi de yine doğrudur. 13. sorumuz lenf dolaşımıyla ilgili. Aşağıdaki şekilde lenf sıvısının kan dolaşımına katılım yolları verilmiştir denmiş. K, L ve M ile ifade edilen yapılar bizden istenmiş. Birinci yolda bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf, lenf damarları aracılığıyla peke sarnıcına getirilmiş. Peke sarnıcından sonra K ile ifade edilen yer göğüs kanalı olmalıdır. Yine ikinci yolda L ile ifade edilen yer sağ köprücük altı toplar damarıdır ve bu ikisinin birleştiği nokta ise üst ana toplar damar olacak ve daha sonrasında toplanan lenf sağ kulakçığa dahil edilecektir. Bu bilgiler ışığında 13. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda biyotik yayınlarının AYT denemelerinden 15.sini cevaplandırmaya çalıştık. Videonun çözümü noktasında aklınıza takılan kısımları yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hatırlatmasını da yapalım. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.